SEM Sürücü Kursu imtihan alanı. Kamyon ehliyeti için Metehan arkadaşımıza ders verdik. Bir de imtihan güzergahını çekeceğiz. Sınav başlangıç yerimiz burası. İlk önce aşağıda sizin kimlik kontrollerinizi yapıyorlar. Daha sonradan tabletle fotoğrafınızı çektikten sonra sınavınız başlıyor. Aracın etrafında bir tur atıyorsunuz. Lastik kontrolü yapıyorsunuz. Daha sonra araca oturuyorsunuz. İlk işiniz emniyet kemerini bağlamak. Görüyorsunuz. Arkadaşı gösterelim. Emniyet kemerini bağladı. Kontağı açalım. Marşa basalım. Aracın etrafını, içini bir tanıtalım kendimize. Göstergeleri bir tanıtalım.
Hava, hava, mazot, hız,
Evet.
devir, yağ basıncı, bu da hava sanırım. Yok, bu şey hararet.
Hararet. Sinyallerimizi gösterelim.
Aşağıya sol sinyal, yukarı sağ sinyal.
Evet, sinyali çalıştıralım. Aşağıya manuel, yukarıya seri şekilde çalışır. Cam açma kapama düğmelerimiz.
En baştaki.
Şu
Evet.
Evet. Yukarı kapatıyor, aşağı açıyor.
Sağ taraftaki de bu.
Sağ taraftaki bizimki.
Tamam.
Dörtlüler. İç aydınlatmamız. Aracımız 9 vites. 8 ileri 1 geri. 4 tane ağırda vitesimiz var. Sol taraf ağır. 4 tane sağda seri vitesimiz var. 4 ağır vitesimiz yük ağır olduğunda kullanılan ve bayırlarda duracağımız zaman kullandığımız vites sol taraf. Diğer düz yollarda seri 1, 2, 3, 4 diye kullanabiliriz. İki tane frenimiz var. Bir ayak freni, bir imdat dediğimiz el freni. Bunda kamyona oturduktan sonra ilk kontrol edeceğimiz gösterge hava basıncı. 6'yı 6.5'u geçmediği sürece araba hareket etmez. Basıncımız kaç Metehan Bey?
Şu an 9.
Havamız dolu. Sınavımız başlayacak. Sinyalleri kontrol ediyoruz. Sinyalsiz hiçbir hareket yapmıyoruz. Sol sinyali verelim. Güzergahımıza başlayalım. Evet, bismillah dedik, sınava başladık. Sol sinyalini görüyorsunuz değil mi? Sol sinyalimizi burada söndürmemize gerek yok. Zaten dur tabelası durduktan sonra sol sinyalli şekilde çıkıyoruz.
Burada her halükarda duracağız değil mi?
Dur tabelası var, duracağız. Çok boşsa sağımız karşımız mini mini ilerleyebiliriz. Evet. Sol şeritten devam ediyoruz. Sol sinyalle. Şeride girdikten sonra sinyalimizi kapatabiliriz. İlk parkurumuz olan 25 metre geri geri gelme alanına yaklaşıyoruz.
Hangi?
İstediğin duba doğrusu. Arabalara geçelim. Arabalara geçtikten sonra sağ yapalım. Evet, sağ tarafımız müsaitse Herhangi bir dubanın başında duruyoruz. Arkadaşlar burada geri geri gelirken 25 metre sağ tarafımız kaldırıma çarpmayacak. Sol tarafımız ikinci çizgiden dışarı çıkmayacak. Gelelim geri. Evet, Dubai'ye kadar geri geleceğiz. Burada zaten komisyon size yeterli veya yeterli değil diyor. Danışıklı dövüşlü gidiyoruz. Biraz daha gelelim. Daha gelmedik. Evet, dubamızı gördük. Kafa dubaya kadar geldi. Yeterli. Devam edebiliriz. Sol sinyalimizi verdik. Devam ediyoruz. Ağır şanzımanla kalktık. Evet, seriyi alacağız şimdi. Sağ tarafa tokatladık. Hemen ileri aldık. Evet, şu an seri 1'deyiz. Arkadaşlar buraya geldiğimizde kavşak var. Kavşak içerisinde adı etrafında dönen bir araç var ise ona yol veriyoruz. Yol onun. Yolu da yaya geçidinden önce vereceğiz. Yaya varsa yaya da yol vereceğiz. Yoksa devam ediyoruz serbestse. Arkadaşlar bu 13 kilometrelik güzergah 5 tane parkurdan oluşuyor. 5 parkurdan ilki olan 25 metre geri geri gelme parkurunu tamamladık. Tamamladıktan sonra dümdüz devam edip ışıklara kadar geldik. 4 tane sol, 1 U, 2 tane sağdan oluşuyor parkurumuz. İlk solumuz bu ışıklardan. <clears throat> Sinyal vermeyi unutmuyoruz. Bir sinyal direkt kırmızı kart. Bizi sınavımızı iptal ederler. Kaldın derler.
Şuna dikkat edelim. Buradan geçerken kesinlikle sarı ışık yanıyorsa geçmeyelim. Dikkatli geçelim, acele etmeyelim. Sınav süremiz bize yeterli. Şu an sınava başladığımız 7 dakika oldu. 35 dakikalık sınav süremiz var. Buradan dönüşte fazla şerit ihlali yapmıyoruz. Çok güzel. Evet. Karaman'dan çıktık. Camili yoluna girdik. Ana yola. Camili güzergahında gidiyoruz. 60 km sürate ulaşacağız burada. Arkadaşlar 4 soldan oluşan parkurumuzun ikinci solu önümüzdeki ışıklar. İlk ışıklardan sola döndük. Diğer ışıklara kadar devam ediyoruz. Işıklara gelmeden önce solumuzda ve sağımızda şeridini seç tabelaları olacak. Ne demek bu tabelalar? Nereye döneceksen diyor önümüzdeki ışıklardan. Şimdiden şeridini al. Biz tabelaları görünce sol sinyalimizi verip sol şeride geçiyoruz. Ne zaman müsaitse. Acele etmiyoruz. Evet, tabelalardan gördük. Solumuzda ve sağımızda şeridini seç tabelaları ve sol şeridimizi aldık. Nereye kadar sola geçme vaktimiz var? Alanımız var. Işıklara yakın kesik kesik çizgiler bitiyor. Devamlı çizgi başlıyor. Devamlı çizgide şerit değiştiremeyeceğimiz için bu devamlı çizgiye kadar sol şeride atmamız lazım. Yoksa diğer türlü sınavımız iptal olur. Evet. İkinci ışıklara geldik. Sol sinyalimiz yanık. Sol şeride yanaştık. İkinci solumuz buradan. Şöyle. Şimdi biz hangi şeritteysek o şeride dönüyoruz. Sol şeritteysek karşı yolumuzun döneceğimiz yolu sol şeridine dönüyoruz. Daha sonradan kendimizi sağ şeride atacağız. Yani açıktan alıp sol şeritten sağ şeride geçmek yok. Yani dönüşlerde, karşı geçişlerinde şerit ihlali yapmıyoruz. İkinci ışıklardan sola döndükten sonra ilk virajdan gene sola dönüyoruz. Bu üçüncü solumuz. Gene sinyalli bir şekilde dönüyoruz.
Ve ilk kavşaktan, üçüncü soldan sonra ilk kavşaktan tekrardan sola dönüyoruz. Son solumuz. Şimdi arkadaşlar sağ şeritteyiz. Sol sinyalimizi verdik. Şerit ilerle yapmadan sağ şeritten döneceğimiz yolun sağ şeridine geçiyoruz. Evet, burada ikinci parkurumuz olan L parka geldik. Sokağa geri geri giriş. Sokağın gerisinde duralım. Evet arkadaşlar, L parka yanaşırken kesinlikle sinyal vermeyi unutmayın. Burada amaç, şurada yerde beyaz çizgi var. Sağ arka tekerimiz o çizgiye basacak. Evet, aynada göstereyim size. Evet. Sağ arka tekerimiz çizginin üzerinde. Maksimum duracağımız yer. Yalnız buraya yanaşırken biraz daha kaldırıma yakın yanaşırsak daha iyi döneriz. Neden olduğunu söyleyeceğim şimdi size. Bir saniye aşağı ineyim. Evet, burada durduktan sonra tam sol yaptı arkadaşımız. Buraya dubamızı koyalım. Dubaya çarpmak yasak. Gelelim. Tam sağ yaptı. Tam sağlı bir şekilde geliyor. Niye biz sağlı yanaşın diyoruz buraya? Çünkü tam sağ yaptığımızda kafanın buraya çarpma riski var. Onun için tam biraz daha sağlı yanaşırsak sıkıntı olmaz. Evet. L parka girişimiz tek seferde. İleri geri hamlemiz yok. Tek seferde giriyoruz. Evet, parkımızı yaptık. Arkadaşlar burada aracın sol tarafı beyaz çizgiye değmeyecek. Sağ tarafı kaldırıma değmeyecek. Arkada da sınırımız var. Dubai'ye kesinlikle geçmeyeceğiz. Tek seferde girdik. Çıkarken sınırsız hamle hakkımız var. Kamyonu aşağı doğru akıttırıyoruz. Kendimizi dubaya kadar akıttırıyoruz. Sağ sinyalimiz yanık. Burada duruyoruz. Tam sağ yapıyoruz olduğumuz yerde. Şuradaki dubayı karşılıyoruz. Üstte aynamız var. Aynaya bakarak şu dubayı karşılıyoruz. Karşıladık. Sonuna kadar kullandık. Olduğumuz yerde tam sol yapıyoruz. Tam sol yapıyoruz. Çok değil, çok fazla geri gelmeden dubayı kurtaracak şekilde Evet. Çünkü burada sağda da duba var. Bu dubaya kesinlikle çarpmamamız lazım. Onun için açarak geliyoruz. Açarak geliyoruz. Yani daha sonradan tam sağ yapıyoruz. Evet. Parkımızı yaptık. Şimdi devam edeceğiz. Dubamızı yerine koyalım. Burası L Park. Buradan geldik. L Park'tan çıktık. Şimdi direkt devam edeceğiz. Aracımıza binelim. Arkadaşlar buradan kalkarken kesinlikle sol sinyalimizi unutmuyoruz. Sinyalimizi verdik. L Park'tan çıktıktan sonra 3. parkurumuz olan yokuş kalkışa kadar hiçbir yere sapmadan dümdüz devam ediyoruz. Burada B sınıfların, taksilerin, küçük araçların park alanları var. Sol şeritten devam ediyoruz. Arkadaşlar sol şeridi kullanmak serbest. Trafik yönetmeliğince zaten biz ehliyetsiz sürücü adayız. Sollama yapabiliriz, soldan gidebiliriz ama sürekli sürekli sol şeridi ihlal etmek yasak. Mümkün olduğunca müsaitse sağ taraftan gidiyoruz. Evet, sağımızı aldık. Evet, 35 dakikalık sınavımızın 14 dakikası, 14-15 dakikası gitti şu anda. 25 dakikada, 20 dakikada süremiz var. Dediğim gibi süre sıkıntımız hiç yok. Fazla fazla çek. Parkurun yarısını da bitirmiş bulunuyoruz neredeyse. Evet. Hiçbir yere sapmıyoruz. Kavşak kontrolü yaparaktan devam ediyoruz. Kontrol geçiş yapıyoruz. Burada omuz bakışı yapmayı unutmayalım. Sağımızı solumuzu kontrol ederek gidelim.
Çok süratli yapmıyoruz. Bu yollarda kesinlikle 35 veya 40'ı geçmeyelim. Önümüzde bir araç var. Sol sinyalimizi verdik. Sol şeride geçtik. Şimdi bu tür yerlerde devamlı çizgide mesela sola geçtik. Yapacak bir şey yok. Önümüzde kamyon var. Belli park etmiş. Bunun için komisyonumuz bir şey demez buna. Evet. Karşıda yokuş kalkış rampamızı gördük. Evet, rampada duruş kalkış yapacağız. Rampada duruş kalk yaparken duruşumuz sağ sinyal, kalkışımız sol sinyal. Biz şunu böyle şöyle tarif edelim. Zaten sınav günü trafik çok yoğun olacak. Bir sürü sürücü adayları aracı olacak. Öncelikle şunu söyleyeyim. Biz sağdan gidiyoruz. Biz kamyon ehliyeti alanlar biraz daha usta şoför oluyorlar. Daha hızlı gidiyorlar. Küçük taksi B sınıf ehliyeti alanlar çok yavaş gidiyorlar. Sol şeritte gidiyorlar. Yani sağdan biz onları kesinlikle sollama yapmayalım. Evet, Migros Market'in tabelasını gördük. Sağ sinyalimizi verdik. Önümüzdeki ışıklardan, dikkat ışıklarından sağ yapıyoruz. Bu ilk sağımız. Arkadaşlar. Buradan sağa doğru dönüyoruz. Arkadaşlar bu ilk sağ yaptığımız yerde ani fren alanı yerimiz var. Köprümüzde köprü görüyoruz. Köprünün sonunda zaten sürücü kursu adayları, bakın bir aracımız orada ani fren yapıyor. Kalkıp devam edecek. Biz de köprünün sonuna doğru geldiğimizde sağ sinyalimizi verip emniyet şeridine sağ tarafa atacağız kendimizi ani fren alanı yerine. Zaten burayı sınavda dubayla bizim için ani fren alanı oluşturacaklar. Evet, köprünün sonuna doğru yaklaşıyoruz.
Sağ sinyalimizi verdi arkadaşımız. Dubadan sonra 20 kilometre hızla düşürüyorsunuz buraya. 20 kilometre altına. Komisyon burada size dur diyecek. Evet, duralım. Durduk. Arkadaşlar burada hızlı veya yavaş durmamızın çok bir önemi yok. Zaten siz usta şoförsünüz. Acemi gibi yargılanmıyorsunuz. Kalkarken kesinlikle sol sinyalimizi vermeyi unutmuyoruz. Evet, dördüncü parkur olan ani fren alanımızı yaptık. Son sağ kaldı. Son parkurumuz kaldı. Evet, burada arkadaşlar şimdi hangi şeritteysek o şeride dönüyoruz muhabbeti var. Sağ şeritteyiz. Sağa döneceğiz. Sağ şeritten sağ şeride. Önümüz burada kesinlikle dolu olacaktır. Hemen sol şeride sinyali veriyoruz. Sol tarafa atıyoruz kendimizi. Sol taraf müsaitse tabii. Bizim parkurumuz en sondaki park. Buraya taksiler, küçük araçlar park yapıyor. Arkadaşlar devamlı çizgide şerit değiştirmek yasak ama burada mecburuz sınav yönetmenince park yapacağımız için paralel park. Burayı mecbur çiğniyoruz. Sağ şeride atıyoruz kendimizi. Önümüzde şu an otobüs park edili. Bu sınavda da olabilir. Emniyet şeridinde bekleme yapıyoruz onun çıkmasını beklemek için. Sınavda da bu şekilde olacak. Bunlar sınav süresine dahil oluyor bu beklemeler. Ama hiç sıkıntı yok. Şu anda 25 dakika oldu. Daha 10 dakika süremiz var. Zaten önümüzdeki otobüste çıktı. Evet, biz park ettiğimiz yerden gene sol sinyalimizi verdik. Kalkışımızı yaptık. Tekrardan sağ sinyali verdik. Paralel parka yanaşıyoruz. Park yaptıktan sonra Metehan Bey ben aşağı ineyim. Dışarıdan çekim yapayım. Arkadaşlar burada amacımız iki çizgi arasında durmak. Aşağı ineyim. Evet, iki çizgi arasında kamyonumuz durdu. Burada arkadaşlar tam sağımızı yaptık. Tam sağımızı yaptık. Sol aynamıza baka baka geri gidiyoruz. Nereye kadar? Sol arka teker turuncu çizgiye oturana kadar.
Turuncu çizgi üzerine basınca arkadaşımız duracak. Burada durdu, tam sol yapıyor. Olduğu yerde. Hareketleri hep olduğu yerde yapıyoruz. Amaç burada çizgilere oturtmak. Evet, görüyorsunuz sağ arka tekerimiz birazdan sınavdan geçecek. Şimdi arkadaşımız aynadan kontrol ediyor. Sağ arka teker sınavdan geçti. Şimdi sağ ön tekeri gören aynaya baka baka geri geliyor. Sağ ön tekerden de sağ ön tekerimizde sağ yukarıdaki aynadan sağ ön tekerimizi sınavdan geçirecek. Direksiyonu düzeltiyoruz. Bakıyoruz. Çizgimiz yerinde. Evet arkadaşlar, 27 dakikada sınavımızı tamamlamış bulunuyoruz. Buradan çıkarken kesinlikle sol sinyali vermeyi unutmuyoruz. Çıkarken sınırsız hamlemiz var. Tabii dikkatli oluyoruz, yoldan geçenlere bakıyoruz. Karşı yoldan ilk sağ yapıyor. Orada stabilize yol var. Oradan geri gelecek, buraya park edecek. Evet, tam 27 dakikada, 27,5 dakikada sınavı tamamladık.